Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizle Canva platformunu öğreneceğiz. Canva platformu sosyal medya sunumları, görselleri hazırlayan, e, videolar hazırlayan bir platformdur. Örnek bir sunum yapalım. Bir tasarım oluşturalım. Sunum tasarımı oluşturalım. Evet. Çevremizdeki tarihi ve turistik yerlerle ilgili bir sunum yazalım. Evet, buraya bir metin kutusu ekliyorum. Evet. Çevremizdeki tarihi ve turistik yerler. Evet, ölçeklendiriyorum. Bu şekilde taşıyabilirim. <clears throat> Baş, <clears throat> başlığı. <clears throat> Ayrıca başlığın e, yazı tipini değiştirebilirim, boyutlandırabilirim, rengini değiştirebilirim bu şekilde. Evet, bir slide daha ekleyelim. Bu slide'a bir giriş yapalım. Evet. Kopyaladığımızda zaten direkt metin kutusu olarak geliyor. Yine boyutlandırabiliriz. Boyutunu yüz yapalım. Biraz daha küçültelim. Evet, bu şekilde boyutlandırabiliyoruz. Yine istediğimiz gibi animasyon da verebiliriz. Bakın burada animasyonlar, efektler var. Bakın şöyle animasyonlu, e, efektli bir şekilde yapabilirim. Animasyon olarak girişini yapabilirim. E, yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya gelme şeklinde yapabilirim. Evet, bir slide daha ekleyip resim ekleyelim. Bakın buradan resim kopyalayabiliyorum. Örneğin Konya Mevlana Müzesi'ni ekleyebiliriz buraya. Evet, ölçeklendirelim şöyle. Evet, bir metin kutusu ekleyelim.
Konya Mevlana Müzesi diye ekliyorum. Bu şekilde taşıyabilirim. Evet, bu şekilde sunumumuzu yapabiliriz. Bir resim daha ekleyelim. Örnek veriyorum, buradan Bursa Ulu Camii'yi ekleyelim. Bir slide daha ekleyelim buraya. Fotoğrafı döndürebilirim. Düzenleyebilirim. Yine fotoğrafa da animasyon verebilirim. Evet. Bursa Ulu Cami. Evet, bir bakalım. Bakın bu şekilde çevremizdeki tarihi ve turistik yerler, ülkemiz eski uygarlıkların bıraktıkları tarihi eserlerin yanı sıra birçok doğal güzelliklere de sahiptir. Ülkemizin tarihi ve doğal güzelliklerini öğrenmek ve onlara sahip çıkmak hepimizin görevidir diye bir giriş yaptık. Evet, Konya Mevlana Müzesi, Bursa Ulu Cami diye sunumumuzu yapabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.